Tamam. Şimdi bir kamera daha var ama bu...
Bu yeterlidir Ahmet.
Kahvaltı yaptın mı, sana bir şey yapayım mı?
Evet, teşekkür ederim abi. İsmail abi bak şöyle abi. Yukarıda net gözükmüyor. Ta şuraya kadar gelmiş abi. Şu rakorlardan galiba yağ geliyor. Ama şurası da bayağı yamulmuş abi.
Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Dükkanı bıraktım, bir dünya iş var. Ama yıllardır gelen müşterim park halinde aracına vurmuşlar. Aracın altında kocaman bir daş duba var. Arabanın altını ezmesin diye geldim, komşudan kirkü aldım. Demir aldım. Onu çıkaracağım şimdi. Yani böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Burası ne caddesiydi burası? Turan Güneş Caddesi, Zeytinburnu'nda. Evet arkadaşlar, döndürüyorum. Park halinde arabaya güm diye vuruyor. Dükkana doğru gidiyor. Duba, şu daş duba motorun altında. Burada bir tamirci buldum. Kirkü aldım arkadaşlar. Şu şekilde. Aracın çeki demirini koydum oraya. Daş dubayı çıkarmazsam eğer kurtarıcı geldiğinde buraları paramparça eder. Çünkü karterin üzerine binmişti. Ezik yeri de gösteriyorum size. Allah'tan çok bir yeri kırmamış. Çok bir yeri kırsaydı yetkili servise çektirecektim. Bir direksiyon borusu, bir de arkadaşlar yağ soğutucusunu patlatmış. Şimdi bunu çıkarmak için cebelleşeceğim. Efendim?
Kahve nasıl içersin abi?
Abi kahve falan içmeyeyim ya. Dükkan feş durumda. Şuradan çeksene Mahsun abi. Şöyle eline kameraya koyma. Aşağıya doğru. Kirkyo kayarsa ben de kayarım ha. Mahsun abi.
Aman abi, Aman, aman abi.
Vallahi Şuraya bir ekstradan ne koyabilirim? Mahsun abi.
Efendim abi.
Eğer bunu çıkarmazsak arabanın altı haşat olur.
Abi onu dur.
Dur şimdi. Yok, kurtarıcı geldiğinde hiçbir şey yapmaz. Onu demek istiyorum.
Doğrudur abi. Ben de yardım edeyim sana abi.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Evet abi.
Kamerayı bırakacaksın. O arkadaşlara git. Bir tane levye iste.
Levye.
Levye.
Tamam abi.
Levye getir. Taşı ileriye iteceğim. Kurtarıcı gelir gelmez hemen yükler. Gider çünkü. Ve arabanın altını hiç düşünmez. Paramparça eder onu geri geri çekerken. Milli bir servet. Yazık diye geldim uğraşıyorum arkadaşlar. Altında bir yerleri kırmasın diye. İyi ki de gelmişim ya. Evet. Bayağı bir uğraştım. Bu kadar çıkardım arkadaşlar. Şimdi hadi oğlum. Ayağımla mı itsem ya? He Mahsun abi?
Abi şeye gelebilir ha. Kiriko'ya gelir. Üstüne düşmesin.
Kirköy'e gelir mi?
Kiriko'ya çok yakın.
Kirköy'e gelir mi?
Gelir abi.
Dur bakayım, ayağımla bir deneyeyim ya. Ayağım ince düşse de ayağıma gelmez. Direksiyonu sol yapacağım. Mehmet abi kolay gele, hayırlı işler. Heh. Çok şükür ya. Bayağı uğraştık ama.
Mahsun abi sırf senin arabanın altı parçalanmasın diye yapıyorum ha.
Abi eline sağlık.
Yemin ediyorum var ya.
Çok teşekkür ederim.
Dur.
O kadar işin içinde.
Plakayı gösterme. Şu levyeleri alayım oradan. Çekil şimdi oradan.
Direksiyonu düzeltelim abi.
Allah'tan tamirci arkadaş anahtarları verdi. Bizim Suriyeli biri vardı, onu aradım. Şimdi. Mahsun abi burayı bir sildireceksin. Yayaların geçtiği yeri yaptık.
Sileriz abi.
Evet arkadaşlar. Buraları temizleyeceğiz. Kurtarıcı alıp getirecek bize. Sadece kurtarıcıya atın, arabayı getirin demek olmuyor. Bazen aracın yerine de gitmek, orada müdahale etmek gerekiyor. Komşudan talaş bulduk arkadaşlar. Burada Koşar Mobilya var. Koşar Mobilya imalathanesinden talaş buldum. Çünkü yağ tehlikeli bir madde. Evet.
Evet. Evet. Evet. Evet, evet. Oradaki gördüğünüz her şey bana ait. Abi bana.
Tamam. Artık biraz da belediyeye iş düşsün. Belediye burayı süpürecek. Yapacak bir şey yok.